Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yolların da en güzeli Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yolunu bize gösteren hadis-i şerifler okuyoruz. Ve Rabbimizin kelamını daha iyi anlamamızı sağlayan bilgiler bunlar. Ahmed bin Hanbel, Allah kendisinden razı olsun, Müsned'inde 14.035 numarada yer alan bir hadis-i şerif var. Enes bin Malik'ten bize rivayet edilen, Allah ondan razı olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Cennet ehlinin her cuma günü gittikleri, içinde misk yığınları bulunan bir çarşı vardır. O çarşıya çıktıkları zaman bir rüzgar, ki parantez içerisinde bunu kuzey rüzgarı olarak herhalde metinden etkilenerek bu şekilde tercüme edilmiş, bir rüzgar eser. Bu rüzgarla yüzleri, elbiseleri ve evleri miskle dolar. Bu rüzgarla yüzleri, elbiseleri ve evleri miskle dolar. Güzel bir kokuyla. Güzellikleri daha da artar. Evlerine döndükleri zaman da, o çarşıdan evlerine döndüklerinde eşleri, hanımları onlara bizden ayrıldıktan sonra daha da güzelleşmişsiniz derler. Onlar da eşlerine siz de bizden sonra daha da fazla güzelleşmişsiniz karşılığını verirler. Hadis-i şerifi <clears throat> daha uzun ifadeyle ele alan Said bin Müseyyep'ten gelen bir rivayet var. Hadis Hazinesi isimli hadis kitabında 662 numarada geçiyor. Tirmizi ve İbn Mace'nin de rivayet ettiği bir hadis uzunca. Şöylece onu da okuyuvereyim. Yüce Allah'tan diyor onunla karşılaşınca Ebu Hureyre Said'le demiş ki Said'e, Yüce Allah'tan her ikimizi de cennet çarşısına bir araya getirmesini dilerim. <clears throat> İnsanlar bugün birbirlerini alışveriş merkezlerinde, plazalarda, çarşı pazar bedestenlerde buluşuyorlar, oralarda sözleşiyorlar. Ebu Hureyre Said'e böyle diyor. Yüce Allah'tan her ikimizi de cennet çarşısına bir araya getirmesini dilerim. Said ona sordu. Cennette çarşı var mı? Ebu Hureyre, evet, Resulullah bana şöyle haber verdi. Cennetlik olanlar cennete girdiği zaman orada amellerinin üstünlüğüne göre yerleşeceklerdir. Yani derecelerine göre. Sonra onlara dünya günlerinden bir cuma günü kadar süre tanınır ve bu sürede Rablerini ziyaret ederler. Yüce Allah'ın arşı onlara görünür. Yüce Allah da cennet bahçelerinden birinde onlara görünür. Onlar için nurdan minberler, inciden minberler, yakuttan minberler, zebercetten, altından ve gümüşten minberler kurulacak. Derece bakımından en aşağıları ki aslında Orada onların aşağıları da yoktur. Misk ve kafurdan tepeler üzerinde oturacaklardır. Her bir oturan da kendisinden daha üstün birinin bulunduğunu görmeyecektir. Orada kalbi probleme götürecek, hasede fesada götürecek, bir yarışa götürecek bir durum yok. Herkes bulunduğu konumun en güzel konum olduğunu biliyor. Allah-u Teala ona öyle hissettiriyor. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sahabe-i kiramdan işte yine rivayet eden Ebu Hureyre, ben sorduğumda diyor, Rabbimizi orada görecek miyiz? Evet. Sizlerin güneşi ve mehtaplı bir gecede ayı görmenize herhangi bir engel var mı? Biz hayır dediğimizde şöyle buyurdu. Aynı şekilde Rabbinizi görmenizde de herhangi bir engel olmayacaktır. Orada oturanlardan Yüce Allah'ın kendisiyle karşılıklı görüşmediği kimse kalmayacak. Öyle ki Yüce Allah kişiye, ey falan oğlu filan, şöyle şöyle dediğin günü hatırlıyor musun diye soracak. Ve ona dünyadayken işlediği bazı kusurlarını hatırlatacak. Kişi, Rabbim ama beni bağışlamadın mı deyince Yüce Allah, evet benim bağışlamamın genişliği senin bu oturduğun yere kadar ulaşmıştır buyuracak. Ve onlar böyle oturmuşken üstlerinden bir bulut kendilerini kuşatacak ve üzerlerine o zamana kadar hiç görmedikleri kokular yağdıracak. Rabbimiz kalkın da sizin için hazırladığım ikramlarımdan dilediğiniz şeyleri alın buyuracak. İşte o zaman melekler tarafından çevrelenen, içinde de gözlerin görmediği, kulakların işitmediği ve akıllara gelmeyecek şeyler bulunan bir çarşıya geleceğiz. Orada istediğimiz her şey bize getirilecek. Orada ne satma ne de satın alma olacak. İşte o çarşıda cennetlikler birbirleriyle karşılaşıp görüşecekler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle devam etti. Cennette yüksek konumlarda olan biri, kendisinden daha aşağıda olan biriyle, ki aslında orada aşağıda olan kimse yok, karşılaştığında üzerindeki giysilerden dolayı gözleri kamaşacak. Aralarındaki konuşma bitmeden de kendi üzerindeki giysinin karşısındakinin giysisinden daha güzel olduğu kendisine görünecek. Zira cennette kimse üzülmeyecek. Sonra cennetteki evlerimize döneceğiz. Eşlerimiz bizlere merhaba, hoş geldiniz. Bizden ayrıldığın andaki güzelliğinden daha güzel bir şekilde geri geldin diyerek karşılayacak. Biz de bugün kudret sahibi olan Rabbimizle bir araya geldik. Onun için bu güzellikte geri gelmemiz bize pek yakışır diyeceğiz. Bu hadis-i şerifte böyle. Said bin Müseyyeb'in bize aktardığı hadis hazinesine geçiyor. Tekrar Ahmet bin Hanbel'in rivayetine geri dönersek bu hadisi niçin böyle gündeme aldım? Elbette böyle bir müjdeye ihtiyacımız var. Allahu Teala'nın uyarılarına ve cehennemle korkutmasına nasıl ihtiyacımız varsa böylece kendimize gelelim, yolumuzu güzelleştirelim, hatalardan geri duralım, ahlakımızı, imanımızı, amelimizi toparlayalım. Ama cennet bilgilerine de ihtiyacımız var. Böylece coşalım, isteyelim, arzulayalım, müjdelenelim ve bu yolun bugünkü yaşanılanlardan daha güzel olduğunu bilelim. İçinde bulunduğumuz konum ve durumdan kaynaklanan üzüntüler sarıyor bizi bazen ve Dünyaya olan imanımızın, inancımızın, dünyanın sanki temelmiş gibi olması düşüncesinin bizi sarmasına imkan vermeyelim de asıl sevincin ahiret sevinci olduğunu anlayalım diye cennet bilgilerine de ihtiyacımız var. Nitekim Allahu Teala Kur'an'da bizi hem cehennemle uyarır hem cennetle müjdeler. Okuyacağız, kitabımızı okuyacağız, vahiy ile birlikte olacağız. Zikrimiz bu olacak, gündemimiz bu olacak. Başkalarının gündemi bizi hüsrana, hüzne, yılgınlığa sürüklüyor. Ya da başka teşviklerle çarşı pazarlara koşuyoruz. Sadece dünya derdine düşüyoruz, kayboluyoruz. Allah korusun. Bununla beraber bu hadis-i şerifin bir de ev ve evlilikle ilgili olarak gündemime geldiğini de söyleyeyim. Buradaki şu eş tavrına takıldım özellikle. Eve dönüyoruz. Dönüşümüz, düşünün cennet çarşılarda çok güzel şeyler yaşamışız. Ve büyük nimetlerle üzerimizde her türlü güzellikler var. Eve geldiğimizde de eşimizi aynı şekilde daha güzel görüyoruz. Her bir gelişimiz de apayrı bir coşku var. Yani yine aynı kadın, yine aynı erkek falan diye böyle bir bıkkınlık, bir usanmışlık yok. Dolayısıyla cennette sürekli sürekli yenilenen, güzelleşen bir mutluluk görüntüsü var ve karşılıklı iltifatlar egemen. Ve iki taraf da birbirini sahiden sahiye seviyor, birbirlerine karşı değer veriyorlar. Neden dünya evlerimizde böyle olmasın? Elbette burada eskiyoruz, yaşlanıyoruz. Burada üzüntüler sarıyor bizi. Döndüğümüz çarşılardan yüzümüzde paslar, puslar oluyor. Evdeki işlerden dolayı hanımlarımız, eşlerimiz gerilimler, stresler yaşıyor. Bulunduğumuz ortamlar, apartmanlar, siteler, gökyüzü görmeyen şehirler, kuş sesi olmayan sokaklarda bir hayat var. Böylece sanki bir özgürlük diyarında değil de bir mapusta yaşar gibi bir hayat yaşadığımızın da farkındayım çoğu kez. Ama neden biz mümin olarak hayatımızı cennete çevirmeyelim? Yani elbette dünyayı cennete çevirme derdi materyalistlerin işidir. Onu ayıralım. Onlar sadece her tarafta dünya bulmak derdindeler. Çünkü ahirete inanmazlar. Biz ahirete inananlar, iman edenler, Darüsselam olan cennete gitmeyi hevesliyoruz ve istiyoruz. Hedefimiz bu. Ama yaşadığımız yurdun da Müslümanlık yurdu olabilmesi için hiç olmazsa evlerimizin, hiç olmazsa kardeş kardeş, baba evlat ya da karı koca ve diğer tüm ilişkilerimizde, Müslümanların birbirleri ilişkilerinde bu bağlamın olması gerekir. Yani ben evime döndüğümde yüzümde güller açsın. Evime dönüyorum. Zor, paslı puslu bir ortamdan dönüyor olabilirim. Sıkıntı ve keder dolu işler yaşamış olabilirim. Ama dönüşüm bir güzellikle, bir imanla dönüyorum. Allah için yaşadığım bir hayat olsun diye dışarıdaydım ve Allah için bir hayat yaşamak adına evime dönüyorum. Beni karşılayan da beni güzellikle karşılasın.
Çünkü Allah için bir hayat yaşamak için bekledi ve Allah için bir hayatı oluşturmak adına karşılıyor. Allah için olmadığında ne bekleyen bekleyişinde samimi ve doğrudur, ne gelen gelişinde samimi ve doğrudur. Her birimiz varoluşumuzla ilgili, dünyadaki konumuzla alakalı bize verilen rolün Allah tarafından verildiğini bildiğimizde bundan dolayı bir sıkıntımız olmaz. Ne oturan bu oturuşum bir mapusluktur der, ne koşan bu yorgunluğum bir ameleliktir der. Koşan da, duran da, oturan da, bekleyen de, gelen de, giden de, karşılanan da hepsi Allah adına olduğunda, Allah dedi diye yapıldığında eylemlerimiz ortalık cennettir. Öyleyse niyetlerimizi güzelleştiriyor, hedefimizi güzelleştiriyoruz. Niyet Allah'ın rızası, hedef cenneti kazanmak ve cehennemden sıyrılmak. Öyleyse bunun sonucu işte şu cennet vari tavırlar olacaktır. Karşılamalarımız birbirimize daha da güzel olacak. Birbirimizi aşağılamayacağız. Erkeklerini aşağılayan kadınlar, kadınlarını aşağılayan, hor gören erkekler, Müslümanlar böyle olmamalı. İslam'a yakışır mı bu? Erkeğini küçümseyen, horlayan, basit gören, değersiz gören, kazanamadığı için, yapamadığı için, bir şeyleri kendi kafasındaki gibi gerçekleştiremediği için veya da kadınları konusunda aynı şekilde. Kalıplarımızı Rabbimizden gelen bilgiyle ayarlayacağız. Kalıplarımızı kendi düşüncelerimizle değil, toplumun dayattığı bilgilerle değil, bize ekranlardan sağdan soldan gelen şeytani vahiyle değil, Allah'ın istediği çizgiler bizi mutlu eder. Öyleyse okuyoruz. Nerede problem var? İnanın orada vahiy yok demektir. Problemin çok olduğu yerde vahiy buharlaşmış. Vahyin olduğu ortamlarda ise Allah'ın izniyle çözümler vardır. İstiğfar ediyoruz. Estağfirullahel azim ve etûbü ileyh deyip herkes kendi nefsi için istiğfar edecek. Rabbim de bize cennetler bahşedecek Allah'ın izniyle. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed.